Arkadaşlar Activa S bobinini taktım. Şu an motor çalışıyor. Orijinal bobin. Şu gördüğünüz dediğim gibi Activa S'in modifiyeli bobini. Şu an bağlı. Burada. Şurada da orijinali var. Gösterebilirsem eğer. Şurada. Buradaki de orijinali. Küçücük bir şey zaten. Bundan sat. Bir de bu. Taktığımız bu. Yani gaz yemede dediğim gibi fark etti. Gösterebilirsem eğer, bir dakika. Orijinali burada. Orijinali bu. Küçücük bir şey zaten ya. Adam bobin diye sanki şey koymuş ya. Demiş ki 5 liralık bir çakmak koyayım oraya. Onunla çaksın. Ha. Şu an yüksek voltaja kapılma riskine şu an size göstermek istedim bunu. Yani bobin böyle ele aldığınız zaman ele geliyor. Büyük. Şu an bunun montajını yapacağım ben. Bitirip yola çıkacağım. Ondan sonra sizi bilgilendiririm.